Turgut Altınok'un kardeşi. Vekalet veriyor abilerine. Diyor ki ya abi diyor babamdan mal kaldı. Bunları paylaşalım eşit şekilde. Eşit şekilde paylaşalım diyor. Tamam diyorlar. Sen bize uğraşma, sen vekalet ver bize. Vekalet veriyor gidiyor. Doğal olarak oradaki vekalet aldıktan sonra ne olur? Eşit şekilde paylaşılır mallar değil mi? Bakın ne çıktı ortaya. Yıldız Altınok, Ankara yirmi ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi. Davacı Yıldız Altınok. Davalılar Hacı Altınok, Turgut Altınok, Türker Altınok. Üç kardeş. Peki davanın amacı ne? Yıldız Altınok'un baba Hacı Mehmet Altınok'tan kalan taşınmazların intikalinin sağlanması maksadıyla davalılara vermiş olduğu şu sayılı noter vekaletnamesinin kötüye kullanılması suretiyle davalılar üzerine kaydedilen Ankara Yeni Mahalle, Altındağ, Mamak, Keçiören, Çankaya ve Pursaklar'daki bir kısım taşınmazların tapularının iptali ile tescili talep edilmiştir. Yani Yıldız Altınok diyor ki ya abimler benim hakkıma girdiler diyor.
Mallarıma çöktüler diyor.
Üzerime aldılar. Kendileri üzerlerine almışlar.
Üzerine aldılar diyor. Bunların iptal edilmesi gerekiyor diyor. Dava açılıyor. Dava devam ediyor. Dava sonuçlanıyor. Dava sonuçlanıyor. Ankara ili Altındağ ilçesi Zübeyde Hanım Mahallesi filan diye bütün parseller, tapular, adalar hepsi açıklanmış. Bak şimdi bir tanesini sana anlatayım. Ankara ili Keçiören ilçesi Çiçekli Mahallesi dört bin on bir ada yirmi bir parseldeki Turgut Altınok adına kayıtlı taşınmazın tapusunun davacının hisse payı oranında iptaliyle davacı adına tesciline.
Ve mahkeme kararıyla tescillenmiş yani onun hakkına çöktükleri.
Mahkeme kararıyla tescillenmiş. Kendi öz kardeşinin hakkına girdiği mahkeme kararıyla tescillenmiş.
Ve bütün bunlar onlar mı?
Bütün hepsi kız kardeşinin hakkı olduğu yerler. Bazısının reddine, bazısının kabulüne karar vermiş. İki liste. Şimdi ben bunu ne yaptım?
Ya pardon da kardeşine bunu yapan, kardeşine bunu yapan Ankaralılar ne yapmaz ya?
Yahu hadi yani Ankaralılara ne, <laughs> neler yapma.
İşin enteresanı mal beyanında bunlar yok.
Evet, bir de o var.
Ha, şimdi onu da karşılaştıracağım. Yavaş yavaş gidelim, çok bilgi bombardımanı oldu.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. dört dakika geçti. dört dakikadır hala istifa etmedi. Ben kontrol ediyorum. <laughs> Ee, tamam.
Tamam, sen ondan sorumlu bakansın bugün.
Okey.
Şimdi ona geleceğiz. Şeyi hatırlatalım Murat. Ee, diğer kız kardeş de Barış Terkoğlu'na konuşmuştu.
Şimdi Günaydın Altınok'ta Barış yine Cumhuriyet Gazetesi yazarımız ve bizim meslektaşımız, aynı e, ofisi paylaştığımız ve aynı köşeyi paylaştığımız e, dostumuza da bir röportaj verdi Günaydın Altınok.
Hı hı.
O da Turgut Altınok'un kardeşi. O da dedi ki ya dedi bizim dedi daha fazla arazimiz var. Daha fazla malımız var babadan. Bunları yazmamış bile Turgut dedi. Hatta
Onunla beraber aslında bu söylediği şeyi, yani Yıldız Hanım'ın isyanını da doğrulayan bir şeyi var. Yani babam yaş yaşarken hani daha çok bir kısım malı erkeklere vermişti ama ben öldükten sonra yine ayırdığı bir kısım mal da kızların üzerine yapılacaktı.
bizde diyor, orada diyor ki
Onlara da hissedar oldular diyor.
zaten bu kızlara ayrılan arsanın da baş üstüne alınması.
Ama burada o hissedarlığın, evet.
Eşit dağıtılmamış halinin bile üzerine alınması. Ve bununla ilgili Günaydın Altınok diyor ki,
Yani otuz saniye üzerine düşünsek şöyle, yani erkek kardeşinize vekalet veriyorsunuz. İzleyicilerimiz de böyle çaylarını yudumlarken bunu düşünebilirler. Erkek kardeşinize vekalet veriyorsunuz. Şimdi abim beni dinliyordur. <laughs> Yani <laughs> gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Kardeşinize kime güvenebilirsiniz hayatta ya? Vekalet veriyorsunuz. Babanızdan da size bir şeyler kalmış ve demiş ki öldükten sonra onun üzerine. O, o da ayrı bir tartışma konusu. Doğrusu geçiyorum. O sizin verdiğiniz vekaleti kötüye kullanıyor. Yani orada da bir sürü şey çeviriyorlar ve o malları sizin üzerinizden alıyorlar.
Yani kardeşine güvenmiyordur şu an, şu an büyük ihtimalle bu davayı açan kişi Yıldız Altınok.
Ama bir de ayrıca şöyle bir şey var. Baba da bunlar kızlara kalsın demiş. Ya bir de onu yapıyor <laughs> yani.
Evet, onu söyle.
Onu da ayrıca o vekaletnameyi e, kötüye kullanırken amaçları babanın kızlara bıraktığı şeyleri almak.
Ha, bir de yeniden altını çizelim belgeleriyle e, ortaya koyduğu için Murat.
Evet.
Bunu biz söylemiyoruz. Murat Ağırel söylemiyor.
mahkeme.
Ankara yirmi ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nden tekrar edelim, davacı Yıldız Altınok.
Mahkeme kararı.
Davalıların içerisinde de Turgut Altınok var.
Şimdi bunlar iptal oluyor. Yıldız Altınok'un üstüne geçiyor ama davada birçok olaylar yaşanmış. Davanın gidişatını da öğrendim. Bütün o davaya sirayet edenlerle de konuştum. Davanın içerisinde şahitlikler olmuş, kardeşler arasında tartışmalar olmuş falan. Hiç oraları ilgilen, beni ilgilendiren taraflar değil.
Peki tamam, şuna geçelim. Burada bir sürü yeri görüyoruz biz. Ankara Keçiören ilçesi, Bağlı Mahallesi.
Tabii burada burada görmek burada görmek zor.
Bunlar şimdi... Hı hı.
Ya mesela diyor ki e, Ankara Keçiören ilçesi Bağlum Mahallesi iki bin üç yüz yirmi iki ada bir parsel ifrazlı dört yüz seksen beş, bunları anlayamayız.
Hı hı. Hayır, şunu soracağım. Burada arka arkaya birçok yer var. Hani Turgut Bey paylaşmıştı ya mal varlığını.
Evet.
Bunlar orada var mı?
Yok.
Bunlar, bunlar da kayda geçirilmemiş yani.
Yok. Bunlar da yok. Bunlar da yok. Diğer listeyi verebilir miyiz? Ne kadarlık ne kadarlık bir arsadan bahsediyoruz biliyor musunuz? Hani konuşurken biz garibanlar bu tür arsaların metrekaresini bilmeyiz.
Hayır, iki haftadır çenemiz yorulmuştu. <laughs> Züğürtler olarak biraz daha yoracaksın.
Bunları da çıkardım. Tek tek yine parsel sorgulamadan çıkardım. Bazılarının kaydını bulamadım. Ama bulabildiklerimin toplam metrekaresi yüz bin metrekare. Bu mahkemenin içerisindeki tapu kayıtları, mahkemenin bildirdiği yüz bin metrekare arkadaşlar.
Yani beş milyon metrekareye bir yüz bin daha mı ekledik şimdi?
yüz bin daha ekleneceğiz. yüz bin metrekare daha yok. İşte bunlar da iptal edilen nerede oldu? Ee, taşınmazların bütün listeleri de burada. Yeni Mahalle'de sebze bahçeleri, Altındağ sebze bahçeleri, Altındağ Beşikkaya, işte Zübeyde Hanım, Bağlum, e, Çankaya Çay Yolu, Çankaya Çay Yolu, yine Altındağ'da, Keçiören'de, Yeni Mahalle'de.
Murat, yani geçtiğimiz hafta Antalya'daki anlatmadığı mal varlığını e, açıklamıştım. Burada aslında soruyla da yöneltmiştin. Bugün de diyorsun ki keşke bunlarla kalsaydı ama yüz bin metrekare daha açıklanmamış. Üstelik de kız kardeşinin davacı olduğu bir dosyada görüyoruz ki e, Turgut Altınok'un yüz bin metrekare daha açıklamadığı mal varlığı var.
Evet. Ve üstüne ekleme yapıyorum. Diyorum ki so
O zaman dakikayı bir kez daha Barış Pehlivan.